Evet arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Şimdi ben sizlere bu serinin iki yüz altmış altısını, iki yüz seksen beşini çekmiştim. iki yüz doksan beşi de var. Onları da çekeyim. iki yüz yetmiş beşi de var. Onu da çekeceğim birazdan sizlere. Şöyle iki yüz doksan beş ile başlayalım arkadaşlar. Zaten bu kabin tasarımını biliyorsunuz. Diğer markalardan da alışıksınız. Birçok marka zaten bu kabin tasarımını kullanıyor. Şöyle ön taraftan, bu arada şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Gayet de yakışıklı bir kabin tasarımı var. Yani mekanik olarak da sağlam bir traktör arıyorsanız da e, diğer videolarımda da söylediğim gibi Hattat bence e, diğer markalarla yarışır sağlamlık konusunda. Mekanik de bir traktör olduğu için. Şöyle ön tarafını şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın ön tarafı kırk kilo ağırlıklarımız var arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ön tarafta ağırlığı var. kırk kilodan ne yapar? dört yüz seksen kilo yapar değil mi? Evet, dört yüz seksen kilo ön tarafta bayağı ağır bir ağırlık. Kabin tasarımı, kaput tasarımı vesaire alışıksınız zaten bu kabin tasarımını. iki yüz doksan beşte güzel duruyor. Şimdi motor özelliklerini söylemeden şöyle bir lastiklerini sizlere göstereyim arkadaşlar. Lastiklerimiz Petlas üç yüz kırk, seksen beş, yirmi dört, yirmi dört jant arkadaşlar. Şöyle arka taraflarına geçeyim. Arka taraflarda dört yüz yirmi, seksen beş, otuz dört. Yine arka taraflarda Petlas arkadaşlar. Şunlar Hattat'ın bakın kendi ağırlıkları. Hattat'ın kendi ağırlığı. Bunlar seksen kilo. seksen kilodan iki tane ağırlığımız var. yüz altmış, başka herhangi bir ağırlığı yok. İç tarafta ağırlık var mı? İçte ağırlık yok. Aynen. yüz altmış kilo burada. yüz altmış da hemen sol tarafında bulunuyor. Şöyle göstereyim sizlere. üç yüz yirmi kilo bir. Yani arka tarafında ağırlığı var. Traktör sal olarak güzel. Yani önde de dört yüz seksen kilo ağırlık var. Arkada da üç yüz yirmi kilo ağırlık var. Ekstra arkaya da ekipman takacaksınız. Bayağı ağır bir traktör olur. Yani e, toprağa basması güzel olur. O mahiyette söylüyorum. Şimdi gelin ön tarafına geçelim. Motor özellikleriyle şu şekilde başlayalım. Şimdi kabin tasa-, kaput tasarımını şu şekilde göstereyim. Hattat iki yüz doksan beş Maxi modelimiz. E, doksan üç beygir üç yüz doksan üç Newton metre arkadaşlar. E, bu torkunu da bin dört yüz devir bölü dakikada veriyor. dört silindirli bir makine. Arkadaşlar şöyle yapayım. Dediğim gibi doksan üç beygir üç yüz doksan üç Newton metre torkumuz var. Bu torkunu da bin dört yüz devir bölü dakikada bizlere sunuyor. Güzel bir de torku var. doksan üç beygir için üç yüz doksan üç Newton metre. Güzel de bir tork. Egzozda şöyle bir ısı için kaplama yapılmış arkadaşlar. Zaten kaput tasarımını vesaire biliyorsunuz. Önde led iki tane arkadaşlar, şöyle bir çalışma lambalarımız var. Aynalarımız tekli şu şekilde. Hemen alt tarafında yakıt depomuz var. Bakın AdBlue vesaire yok. AdBlue'nun olmaması güzel çünkü bizim çiftçilerimiz hala AdBlue'ya karşı e, bir e, ön yargıları var diyeyim ki haklılar da, birçok kez arıza alıyor. Birçok markanın AdBlue sistemi arızalanıyor. AdBlue olmaması bence diğer traktörlere nazaran bir sıfır öne geçiriyor. yüz yirmi beş litrede bir yakıt deposu var. Şöyle şuradan başlıyor, şöyle aşağıya doğru, arkaya doğru gidiyor. Altına da şöyle bakın metal bir koruma yapmışlar. Bu metal korumayla korunuyor. Şurada takozlarımız vesaire var. Gelin şöyle arka tarafına doğru geçelim. Arka tarafımızda bakın hidrolik pistonlu orta kol kullanılmış. Güzel olmuş arkadaşlar. Şurada şöyle iki, dört, altı, sekiz adet spol valf kullanılmış. sekiz adet kullanılması güzel. sekiz adet spol valf var. İkisi hidrolik orta kola bağlı zaten. Geriye altı tane kalıyor. altı tane de baya baya işinizi sizin görür. Şurada şöyle bir römork elektriğini bağladığımız kısım var arkadaşlar. Şöyle arka takozlarını vesaire sizlere göstereyim. Ek destek pistonları bir bu tarafta var. Sol tarafta var mı? Evet, sol tarafta da bulunuyor. Şu şekilde. Yine şurada arkadaşlar cam suyunu koyduğunuz kısım vesaire bulunuyor. Asansörümüz, asansör çekimiz, normal çekisi bu şekilde dört bin kiloda bir kaldırma kapasitesi bulunuyor arkadaşlar. Ek pistonları vesaire de traktörde bulunuyor. Sağlı sollu, tek taraflı değil, çift taraflı da destek pistonu sunmuşlar. Bu güzel bir şey. Bazı markalarda destek pistonunu sadece sağ tarafa veya sadece sol tarafa koyuyorlar. Ama Hattat iki taraflı, çift taraflı da destek pistonu koymuş. dört bin kiloda bir kaldırma kapasitemiz bulunuyor. Yani doksan üç beygir bir traktör için yeter mi? Yeter. Zaten dört bin kilo ne takacaksın arkaya? Başka bir şey tak. En fazla takacağın ağır buna ızgara takarsın, diskaro takarsın. O da zaten iki iki buçuk gelir. O da her türlü yeter. Dediğim gibi sekiz e, adet spol valfimiz var. İkisi arkadaşlar hidrolik orta kolumuza gidiyor. altı tane kalıyor. altı tane de sizin işinizi rahat bir şekilde görür. Römork elektriğini bağladığımız kısım vesaire hepsi bu şekilde duruyor. Arkadan da bayağı yakışıklı şekilde duruyor. Dediğim gibi bugün de şöyle göstereyim sizlere. Öztürkler Otomotiv'deyiz. Numaralarını ben açıklama kısmına bırakırım. Almak isteyen olursa oradan iletişime geçersiniz. Dediğim gibi başka söyleyecek başka bir şey kalmadı. dört bin kilo klasik bu arkayı zaten Hattatlardan, diğer Massey'lerden vesaire eski Massey'lerden tanıyorsunuz. Bu arkayı sıkça kullanıyorduk. Destek pistonlarımız, asansörümüz, asansör çekimiz bu şekilde. Dediğim gibi büyük artısı sekiz spol valf, hidrolik orta kol ve destek pistonlarının konulması bu traktör için bir artı olmuş. Motor özelliklerini arkadaşlar sizlere yine içeri geçmeden bir kere daha söyleyeyim. doksan üç beygir, üç yüz doksan üç Newton metre torku var. Bu torkunu bin dört yüz devir bölü dakikada veriyor. dört bin dört yüz litre dört silindirli bir traktör. Yakıt deposuna yüz yirmi beş litre dedik. Yani şöyle kapı içine geçmeden sesi duydunuz mu? Güzel de bir sesi var. Şöyle kapımızı açalım. Henüz daha sıfır bir traktör. Bakın kapı açılma işi de bayağı geniş. Şöyle bir iki basamağımız var. Üçüncü basamakta da içeridesiniz. Şöyle içeri doğru geçelim.
Şöyle içeri doğru geçtik. Havalı bir koltuğumuz var arkadaşlar. Şöyle ekranı zaten biliyorsunuz. Bu dijital ekran zaten. Şu kısımda yakıt deposu gözüküyor. Şu kısımda da traktörün harareti gözüküyor. Şurada da devir saati var. Bir önceki e, Hattat videolarından izleyenler zaten, zaten bu ekranı tanırlar. Yine arkadaşlar Hattat'tan böyle küçük minimal bir direksiyon. Dediğim gibi ben diğer Hattat videosunda da söylediğim gibi bu küçük direksiyonları seviyorum. Büyükler biraz tarlada bir süre çalıştıktan sonra kol yoruyor. Küçük direksiyon bence bana göze de hoş geliyor. Kullanımı da daha kolay geliyor. Şöyle göstereyim. Yumuşacık da bir direksiyonu var. Öyle kalitesiz bir direksiyon değil bu arada. Dokusu vesaire üzerinde görüyor musunuz dokusunu? Dokusu falan da hala böyle üzerinde güzel bir direksiyon var. Şurada şöyle direksiyonu ayarladığınız bir kol var arkadaşlar. Bu kol. Buradan direksiyonu ayarlıyorsunuz. Şurada bakın traktörün sinyali, kornası, farı hepsi bu kısımda böyle minimal şekilde bizlere sunulmuş. Güzel de duruyor. Buçuğumuz var arkadaşlar burada. Şurada şöyle bir el gazımız var. Şurada şöyle tepe lambamız ve dörtlü flaşörümüz bulunuyor. Debriyajımız, gazımız şu kısımda. Debriyajı bu arada yumuşacık arkadaşlar. Diğer Hattat serilerinde o iki yüz altmış altı ve iki yüz seksen beş çektiğimde söylemiştim. Debriyajı yumuşacık. Gerçekten güzel debriyajı var. Frenin konumu güzel. Rahat bir şekilde ayağınızı böyle çok aşırı yukarı kaldırmadan yerdeyken de basabiliyorsunuz. Güzel. Gazın konumu şöyle yan tarafta. Gazın da dediğim gibi o, o kısımdan gelmesi güzel. Şu kısımdan geldiği zaman traktöre sağ taraftan binip inmeyi zorlaştırıyor. Şu alt taraftan geliyor bazı traktörlerde. Bunun direkt motor kısmından geliyor. Bu şekilde dediğim gibi gazı da yine rahat bir şekilde basabiliyorsunuz. Viteslerin değmesi imkansız zaten. Şu biraz küçük yapılmış takviye kolu. Ana viteslerde zaten bacağınız arasında şöyle rahat bu kadar mesafe var. Bunun da yine değmesi imkansız. Dediğimiz gibi bu ekranı vesaire siz zaten tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Sol tarafında mazot göstergemiz, sağ tarafında hararet göstergemiz. Şurada devir saati var. Şurada da yine diğer bildirimler sunuluyor. Sinyal kolumuz, kornamız vesaire hepsi burada. Buçuğumuz bu traktörde hemen sağ tarafta. El gazı şu şekilde burada bulunuyor. Frenin, gazın yerini vesaire söyledik. Şimdi arkadaşlar bakın burada takviye kolu var. iki tane. üçte, üçte burada altı. iki de buçuk kolu bölüyor. on iki ileri, dört de geri bir şanzımanı var. Zaten bu şanzımanı Hattatlardan, işte eski Massey'lerden vesaire biliyorsunuz. iki burada takviye kolumuz var. Seri ve takviye olmak üzere üç ana vitesi altı. iki de bu bölüyor arkadaşlar. on iki ileri, dört de geri bir şanzımanı bulunuyor. Şimdi traktörün hemen şu tarafına geçmeden şu alt kısmını sizlere göstereyim.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz diferansiyel kilidi bizlere mekanik olarak verilmiş. Burada da hidrolik kollarını kaldırıp indirdiğiniz, hassasiyetini yaptığınız kısım bulunuyor. Şöyle hemen arka tarafını göstereyim. Hava tankının kaç bar olduğunu gösteren bir göstergemiz var. Arkada sekiz adet spol valf var demiştik arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz onların kontrol kumandaları da hemen şöyle yapayım. Traktörün şu şekil arkanıza hemen elinizin altına konulmuş. Bu kısımda dediğimiz gibi başka herhangi bir şey yok. Burada diferansiyel kilidimiz bu şekilde mekanik olarak verilmiş. Dediğim gibi mekanik bir traktör arayanlara, sağlamlık arayanlar için bence Hattat güzel, ideal bir marka. Şöyle kabin içinde şöyle güzel bir bardaklığımız var arkadaşlar. Şurada çakmaklığımız var. Şöyle gözükürse. Kaloriferimiz burada. Diğer Hattat serilerinde olduğu gibi sıcak ayarı. Bakın burada kalo-, şeyi, kliması bu tarafta. Şöyle göstereyim. Kliması bu tarafta. Kaloriferini yine diğer Hattat serilerinde olduğu gibi bu şekilde sağ tarafa almışlar. Şurada arkadaşlar liftomatiğimiz bulunuyor. Elektronik bir şekilde bizlere vermişler. Arkadaşlar şurada şöyle bir ön arka çalışma lambalarını çalıştırıyor. Sileceğimi, silecek suları vesaire hepsi burada, tepe lambası da bu şekilde duruyor. Şurada şöyle liftomatiğimiz elektronik şekilde bizlere verilmiş. Buradaki tuşları zaten biliyorsunuz. Dediğimiz gibi çakmak şey çakmaklığımız burada. Kalorifer de hemen sağ tarafa bu şekilde verilmiş. Şöyle bir güneşliği var arkadaşlar. Şurada şöyle bir aynamız var. Hemen şu kısmı şöyle göstereyim. Bakın dört kademe burada fanımız var, klimamız var. Bu da dışarıdaki havayı içeri sirküle etmesini sağlayan düğme de bu kısımda bulunuyor. Teyp burada. Hoparlör, bir adet hoparlör orada. Bir adet solda, bir adet de sağda var. üç adet hoparlör var. üç tane de havalandırması var. Arkada yok. Bir tek burada var arkadaşlar. Bunlar da zaten büyük şekilde yapılmış. Her türlü işinizi görür. Sol tarafını sizlere göstereyim. Traktör sıfır olduğu için şöyle bir hava hortumu var burada. Arka tarafı da bayağı geniş. Diğer eşyalarınızı vesaire koyabilirsiniz. Bakın kuyruk milinin kolları hepsi burada, açıp kapattığınız, işte bakın beş yüz kırk mı yedi yüz elliye mi aldığınız, beş yüz kırk ekonomi dedi, yedi yüz elli bu arada arkadaşlar. Onun kolları burada. Bakın burada dört çarpı dördümüz bulunuyor. Bu da mekanik olarak bizlere verilmiş. El frenimiz de hemen bu şekilde sol tarafta verilmiş. Solda klasik olarak dört çarpı dört, sağ tarafta da diferansiyel kilidi bulunuyor. Hattat iki yüz doksan beşimiz böyle arkadaşlar. Bu şekilde kabin içi genişlik yeterli mi diyeceksiniz. Bu arada kabin diğer iki yüz altmış altı ve seksen beşten bayağı geniş. Yani aynı kabin mi bilmiyorum ama onlardan bir tık bana geniş geldi. Dediğim gibi direksiyon vesaire küçüklüğünü ben seviyorum. Böyle minimal direksiyonları seviyorum. Şurada şöyle bir Hostes koltuğumuz var. Bayağı da geniş bir hostes koltuğu var. Yumuşacık, yine öbür Hattat videolarında bildiğiniz gibi deriden yapılmış bir hostes koltuğu bulunuyor. Başka anlatacak söyleyeceğimiz başka bir şey kalmadı arkadaşlar. iki yüz doksan beş videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.